Müge Anlı 18 yıllık televizyon kariyerinde hiç böyle görülmemişti. O gün stüdyoda yaşanan o an sadece kendisini değil, milyonlarca izleyiciyi de ağlattı. Canlı yayında gözyaşlarına hakim olamayan Müge Hanım, "Bu nasıl bir şey ya?" diye inlerken stüdyo derin bir sessizliğe büründü. Peki o gün ne olmuştu da Müge Anlı böyle dayanamamıştı? Bu inanılmaz hikayeyi kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi o günün tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. 1999 yılıydı. 17 yaşındaki Mehmet, annesi Ayşe Hanım'a arkadaşlarla maça gidiyorum deyip evden çıkmıştı. O gece bir daha geri dönmedi. "Oğlum futbol delisiydi" diyor Ayşe Hanım sesi titreyerek. "Galatasaray maçına gidecekti. Anne, akşam dönerim demişti. Ama dönmedi, 25 yıl geçti. Ayşe Hanım her maç günü stadyuma gider, oğlunu arar. Belki orada görürüm diye umut eder. Komşular artık bırak demiş, akrabalar kabul et demişti. Ama bir annenin kalbi öyle kolay vazgeçer mi? Her bayramda sofrayı ona göre kurar, her doğum gününde pasta alır, mumları yakar. Belki gelir diye umut eder. 25 yıl boyunca kapı çaldığında hep acaba o mu diye koşar. Gece uyuyamaz, oğlunun fotoğraflarına bakıp ağlar. Acaba aç mı, üşüyor mu, beni özlüyor mu diye düşünür durur. Komşu kadınlar "Ayşe artık kendine bak" der. Oğlun gittiyse gitmiştir. Ama Ayşe Hanım bir anne evladını nasıl unutur diyerek direnir. 25 yıl boyunca hiç vazgeçmez. Her gün bir yerlere gider sorar. 17 yaşında oğlum vardı, görmediniz mi? Müge Anlı stüdyoda Ayşe Hanım'ı dinlerken bile gözleri dolmuştu. 25 yıl. Bu nasıl bir sabır, nasıl bir anne sevgisi? Ama kimse o telefon çaldığında yaşanacakları tahmin edemiyordu. Ayşe Hanım programa geldiğinde sadece son bir umut vardı kalbinde. Artık yaşlıyım, oğlumu görmeden öleceğim diyordu. Sağlığı da bozulmuştu. Doktor stres yüzünden demişti. Son bir kez deneyelim diyerek Müge Anlı'ya gelmişti. Belki o görür beni televizyonda. Müge Anlı her zamanki kararlılığıyla başladı. Bu oğlan bulunacak. 25 yıl sonra da olsa anne evladına kavuşacak. Stüdyodaki seyirciler ağlıyordu Ayşe Hanım'ın hikayesini dinlerken. Bir anne kendi kendine keşke benim oğlum olsa, böyle sevse beni diyordu. Ekip derhal çalışmaya başladı. Sosyal medyada kampanya başladı. Hashtag trend oldu. Binlerce kişi paylaştı, aradı, sordu. İnsanlar kendi çocuklarını daha sıkı sarıyordu o akşam. Ya bizim çocuğumuz kaybolsa?
Diye düşünüyorlardı. Müjdeli haberler geliyor, dedi Müge Anlı üçüncü gün. İlk ipuçları gelmişti. İstanbul'da yaşayan bir adam Mehmet'e benziyordu. Ayşe Hanım'ın kalbi çarpıyordu. Ya o değilse? Yine hayal kırıklığı yaşarsam dayanabilir miyim? O gece hiç uyuyamamış. 25 yıl bekledim, birkaç gün daha beklerim diyordu kendi kendine. Kimse Müge Anlı'nın o kadar etkileneceğini düşünmüyordu. Canlı yayının dördüncü günüydü. Ayşe Hanım stüdyoda oturmuş, son umudunu yaşıyordu. Müge Anlı da gergin görünüyordu. Bu sefer mutlaka bulacağız diyordu kendi kendine. Ve işte o an telefon çaldı. Müge Anlı telefonu açtığında karşıdaki ses titriyordu. Merhaba, ben Mehmet. Annem beni arıyormuş. O an stüdyoda zaman durdu. Müge Anlı'nın yüzü değişti. Ayşe Hanım telefona doğru eğildi. Anne, anne sen misin? Diye titreyerek sordu ses. Ayşe Hanım telefona bakarken ağlıyordu. Oğlum, oğlum benim. Sesini tanıdım. 25 yıl sonra sesini duyuyorum. Ben buradayım. 25 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Seni çok özledim. Her gün senin için ağladım. İşte o an Müge Anlı dayanamadı. Gözlerinden yaşlar boşaldı. Bu nasıl bir şey ya? Ben de ağlıyorum artık. Stüdyodaki herkes donup kalmıştı. Müge Anlı ağlıyordu. Böyle bir şey daha önce hiç olmamıştı. Ama asıl şok edici detay o değildi. Mehmet hikayesini anlatmaya başladı. O gece maçtan sonra arkadaşlarla kavga ettim. Biri kötü şeyler söyledi anneme. Ben de sinirden kavga çıkardım. Utandım, eve dönmeye korktum. Annem beni affetmez diye düşündüm. Sokaklarda kaldım o gece. Sonra İstanbul'a gittim, çalışmaya başladım. Yıllar geçti, eve dönmeye utandım. Annem beni affeder mi? Diye düşündüm hep. Müge Anlı dinlerken ağlıyordu. 25 yıl annen seni aradı. Sen buradaymışsın. Bu nasıl bir şey? Bilmiyordum ki annem bu kadar çok arayacak dedi Mehmet. Televizyonda gördüm kendimi. O zaman anladım ne kadar büyük hata yaptığımı. Her gün pişman oldum anne. Ama dönemeyecek kadar utanıyordum. Beni unutmuştur diyordum. Ayşe Hanım ağlayarak, unutur muyum seni oğlum? Her gün sofrayı sana göre kurdum. Her doğum gününde pasta aldım. Stüdyoda herkes ağlıyordu. Seyirciler, kameraman, ses teknisyeni. Müge Anlı artık kendini tutamıyordu. Bu kadar sevgi olur mu? Diye ağlıyordu Müge Anlı. 25 yıl hiç vazgeçmemiş. Bu nasıl bir anne sevgisi? Ve en duygusal an o zaman geldi. Anne ben geliyorum dedi Mehmet. Yarın stüdyoda olacağım. Artık hiç ayrılmayacağız. O cümleyi duyunca Ayşe Hanım bayılacak gibi oldu. Oğlum, Gerçekten sen misin? Rüya görmüyorum değil mi?" Müge Anlı artık konuşamıyordu. Sadece ağlıyordu. Stüdyo derin bir sessizliğe büründü. O sessizlik televizyon tarihine geçti. Müge Anlı 18 yıllık kariyerinde ilk kez canlı yayında bu kadar etkilenmişti. Ben konuşamıyorum dedi Müge Anlı sesi titreyerek. Bu nasıl bir hikaye? Bu nasıl bir anne sevgisi?" Seyirciler de ağlıyordu. Kimse ses çıkarmıyordu. O an televizyon tarihinin en duygusal anlarından biri oldu. Bir dakika süren o sessizlik milyonlarca kişinin kalbine dokundu. İnsanlar evlerinde ağlıyordu. Sosyal medyada "Müge Anlı ağladı" hashtag'i anında trend oldu. Herkes o anı paylaşıyordu. Ama ertesi gün yaşanacaklar daha da etkileyiciydi. Ertesi gün bütün Türkiye o kavuşmayı bekliyordu. Mehmet stüdyoya gelecekti. Ayşe Hanım sabahtan beri hazırlanıyordu. 25 yıl sonra oğlumu göreceğim diyordu. Nasıl büyümüş? Değişmiş mi? Mehmet de İstanbul'dan yola çıkmıştı. Annemin kokusunu özledim diyordu. Ellerini öpmeyi özledim. Stüdyo doluydu. Herkes o anı merak ediyordu. Müge Anlı da heyecanlıydı. Bu kavuşmayı kaçırmayın diyordu. Ve kapı açıldığında Mehmet göründü. 42 yaşında, saçları grileşmiş ama aynı Mehmet. Ayşe Hanım onu tanıdı hemen. "Oğlum, benim oğlum" diye koştu Ayşe Hanım. "Anne, beni affet. 25 yıl seni ağlattım" diye ağladı Mehmet. Anne oğul sarıldılar. 25 yıllık hasret o sarılışta bitti. İkisi de ağlıyordu. Müge Anlı o anı izlerken yine ağlamaya başladı. Bu kadar güzel şey olamaz. Bu anlar için yaşıyoruz. 25 yıl bekledin, sonunda kavuştun oğlunla diye ağlıyordu Müge Anlı. Stüdyodaki herkes ayakta alkışlıyordu. O görüntü Türkiye'yi ağlattı ve en güzel sürpriz o zaman geldi. "Anne, bir sürprizim daha var" dedi Mehmet. "Ne sürprizi oğlum?" diye sordu Ayşe Hanım. "Ben evliyim anne. Bir de kızın var." O anda küçük bir kız girdi stüdyoya. "Babaanne." Ayşe Hanım şaştı kaldı. "Torunum, benim torunum mu bu?" "Evet anne, senin torunun. 7 yaşında, adı Zeynep. Hep senden bahsettim ona. Babaanne, baban seni çok özlemiş" dedi küçük Zeynep. Hep ağlıyordu. Müge Anlı artık kendini tutamıyordu. Bu kadar güzellik olmaz. Hem oğul hem torun. Üç kuşak sarıldılar. Babaanne, oğul ve torun. 25 yıllık hasret bitmişti. Hikayenin en anlamlı kısmı şimdi geliyordu. Program sonrası Müge Anlı açıkladı neden bu kadar etkilendiğini. Ben de anne olarak biliyorum o acıyı. 25 yıl evladını aramak. Bu hikaye beni çok etkiledi. O annenin sabrı, sevgisi, umudunu hiç kaybetmemesi. Ben dayanamadım.
Canlı yayında ağladım çünkü bu gerçek bir mucizeydi. İnsanlık hala güzel. Bazen biz de etkileniyoruz. Bu bizim de insani yanımız. Bu video sosyal medyada patladı. Müge Anlı ağladı haberi bütün gazetelerde çıktı. İnsanlar Müge Hanım da ağlıyorsa bu gerçekten çok duygulandırıcı diyordu. Ve hikayenin en güzel finali, bugün Ayşe Hanım, oğlu Mehmet ve torunu Zeynep birlikte yaşıyor. 25 yıllık hasret bitti. Müge Hanım benim meleğim diyor Ayşe Hanım. O olmasaydı oğlumla buluşamazdım. Mehmet de diyor ki o program sayesinde annemin sevgisini anladım. Hiç vazgeçmemiş benden. Artık annemin yanından ayrılmayacağım. 25 yıl yetti. Küçük Zeynep de babaannesini çok seviyor. Babaanne bana masal anlatıyor. Çok güzel masallar. Müge Anlı'nın o ağlama anı televizyon tarihinin en duygusal anlarından biri olarak kalacak. O gün Müge Anlı'nın gözyaşları sadece onun değil, milyonlarca annenin gözyaşlarıydı. Çünkü anne sevgisi evrenseldir, sınırsızdır. 25 yıl sonra bile bir anne evladını bulabilir. Umut hiçbir zaman bitmez. Bu hikaye gösteriyor ki aile bağları hiçbir zaman kopmaz. Ne kadar zaman geçerse geçsin, anne sevgisi hep orada durur. Ve Müge Anlı'nın dediği gibi bu anlar için yaşıyoruz. Müge Anlı o gün ağlayarak gösterdi ki o da bizim gibi bir insan. Ve bu onun en güzel yanı.